Gündelik hayatta insanlarla kaliteli bir iletişim kurmak için kullandığınız dilde uymanız gereken kurallar vardır. Mesela Türkçe'de ben çay severim cümlesini ele alalım. Bu bir fiil cümlesidir ve yapısı gereği öznesi başta, nesne ortada, yüklem de sonda olmalıdır. Aynı cümleyi İngilizce kurmak istediğinizde ise I like tea dersiniz. Bu da yine bir fiil cümlesidir fakat İngilizcenin kuralları gereği bu sefer nesne ile yüklem yer değiştirir. Tıpkı Türkçe ve İngilizce'de olduğu gibi programlama dillerinde de uymanız gereken kurallar vardır. Üstelik bunlar Türkçe ve İngilizce gibi konuşma dillerine göre çok daha sert kurallardır. Çünkü gündelik hayatta kullandığım konuşma dilinde kurallara uymasam da beni hala anlayabilme şansınız vardır. Mesela ben sevmek çay dediğimde beni yine anlarsınız. Fakat programlama dillerinde böyle bir şansınız yok. Kurallara uymazsanız kodunuz derlenmez ya da derlenip yüklense bile doğru çalışmaz. İşte programlama dillerinde uymanız gereken bu kurallar bütününe syntax yani sözdizimi diyoruz. Gelin örnekler üzerinden bu konuyu anlamaya çalışalım. Syntax hakkında size ilk bahsetmek istediğim konu white space. Arduino C ve C plus plus dilleri üzerine inşa edilmiştir ve dolayısıyla bu dillerin karakteristik özelliğini kendi üzerinde taşır. Ve C ve C plus plus dillerinde white space önemsizdir. Derleyici tarafından dikkate alınmaz, kodun çalışmasını etkilemez. Dolayısıyla bizim de Arduino kodlarımızda white space'ler bizi etkilemezler, derleyici tarafından dikkate alınmazlar. Ve bu white space'ler kendilerini üç şekilde gösterirler. Bunlardan birincisi tab boşlukları, ikincisi satır boşlukları, üçüncüsü ise normal bildiğimiz boşluklardır. Boşluk tuşuna basarak yaptığımız boşluklar. Bu boşlukların hiçbirisi derleyici tarafından dikkate alınmaz ve kodunuz yine de derlenir. Kontrol et butonuna basıp kodu derlemeye çalıştığınızda derlemenin tamamlandığını göreceksiniz. Fakat bu white space'ler derleyici tarafından dikkate alınmıyor diye bunları böyle fütursuzca kullanmamalıyız. Bu white space'leri kendi yararımıza olacak şekilde, kodumuzun okunabilirliğini arttıracak şekilde kullanmalıyız. Gelin tab boşluklarıyla başlayalım. Tab boşluğu dediğimiz zaman tab tuşuna bastığımızda ortaya çıkan boşluktan bahsediyorum. Buna biz girinti de diyoruz ve tab boşluğu Arduino editöründe iki tane normal boşluktan oluşmaktadır. İki normal boşluğu yaparak da aslında bir tab boşluğunu elde etmiş olursunuz. Ama direkt tab tuşuna basmak daha kolay olacaktır. Bu tab boşluklarını süslü parantezle başlayıp süslü parantezle biten kod bloklarının içerisinde kullanıyoruz. Bu sayede kodda bir girinti oluşuyor ve o kodun aslında başka bir fonksiyona, şartlı ifade ya da döngüye ait olduğunu anlayabiliyoruz. Mesela buradaki pinMode fonksiyonunu ele alalım. Bu pinMode fonksiyonu gördüğünüz gibi void setup fonksiyonunun içerisine yazılmış. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü pinMode burada başlayıp burada biten ve void setup'a ait olan süslü parantezlerin arasına yazılmış. Dolayısıyla bu kod bloğu void setup'a ait. İşte böyle durumlarda bu aradaki boşluğu yok edip kodu böyle yazmaktansa bunun yanına bir tab boşluk bıraktığınızda bu kodun void setup'a ait olduğunu çok daha kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Derleyici açısından iki durumun hiç farkı yok. Eğer siz bunu böyle de yazsanız, böyle de yazsanız bu kod zaten derlenecek. Ama şöyle yaptığınızda kodunuzun okunabilirliği çok daha yüksek seviyede olacaktır. İlerleyen videolarda şartlı ifadeler ve bazı döngülerin nasıl tanımlandığını göreceğiz. Mesela onlardan bir tanesi If şartlı ifadesi olacak. Onun da kendine ait bir süslü parantezi olacak ve onun da kendine ait kodları olacak. Bunun gibi. Bakın mesela burada, burada görmüş olduğunuz sarıyla işaretlediğim kodlar void loop'a ait olduğu için hepsinin önünde bir tab boşluk var. Aynı şekilde if'in kendisine ait olan kodların önünde de if'i referans alarak düşündüğünüzde yine bir tab boşluk var. Ve bu dallanmaya, bu yapılanmaya baktığınızda buradaki komutların if'e ait olduğunu, şurayı kapattığımda buradaki diğer bütün komutların da void loop'a ait olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu tab boşlukları kodunuzun okunabilirliğini arttırmak için son derece etkili araçlardır. Düzgün kullanmakta fayda var. Bir diğer white space ise normal bildiğimiz boşluk. Boşluk tuşuna basarak oluşturduğumuz boşluk. Bunları da böyle istediğiniz her yere koyabilirsiniz. Derleyici yine herhangi bir şekilde sorun görmeyecek ve kodunuzu derleyecektir. Tabii ki ne yapamazsınız? Kod bloklarını ya da editörün rezerve ettiği kelime bloklarını ayıramazsınız. Mesela buradaki digital write fonksiyonu gelip de böyle yapamazsınız. Zaten bakın yaptığınızda da ne oldu? Ee, yazının rengi gitti. Yani bunu artık Arduino bir komut olarak algılamıyor. Bu şekilde algılayabiliyor. Bunları bölemezsiniz. Ama buralara ya da buralara istediğiniz kadar boşluk yerleştirebilirsiniz. Ama tabii ki bunu da böyle fütursuzca kullanmıyoruz. Ben genelde fonksiyonlara parametre verirken bakın mesela buradaki digital write fonksiyonuna on üç ve high değerleri parametre olarak verilmiş. Buradaki high'ın önüne bir satır, pardon bir boşluk boşluk bırakıyorum. Bu sayede kodumun okunabilirliğinin daha arttığını düşünüyorum. Gözüm daha rahat algılıyor ne olduğunu. Size de bunu tavsiye ederim. Yani buralara da koysanız tabii ki bir sorun olmayacaktır ama bu kodun okunabilirliğini düşürür. Yani burada altı satırlık bir kod üzerinden konuştuğumuzda belki demek istediğimi çok anlayamıyor olabilirsiniz ama böyle binlerce satırdan oluşan kodlarda bu kod okunabilirliği mevzusu gerçekten çok çok önemli bir konu. Buna dikkat etmekte fayda var. Son white space örneğimiz ise boş satırlar. Mesela buradaki dördüncü satır gibi. Yine kodun istediğiniz her yerinde boş satırları kullanabilirsiniz. Ve derlediğiniz zaman kodunuz derlenecektir. Çünkü editör tarafından bunlar dikkate alınmaz. Tabii ki bunu da böyle fütursuzca kullanmıyoruz. Kodumuzun okunabilirliğini arttırmak için kullanıyoruz. Ben genelde fonksiyon blokları arasında bir satır boşluk bırakırım. Bu sayede kodun daha okunabilir olduğunu düşünüyorum. Böyle her yere kafama göre atmam. Ya da herhangi bir kod bloğu içerisinde birden fazla görev yapılıyorsa her bir görevi beyan eden komutları bir satır arayla birbirlerinden ayırırım. Ne demek istiyorum? Mesela burada on üçüncü pini bir saniye aralıklarla açıp kapatan bir kod bloğu var. Eğer bunu on ikinci pin içinde yapmak isteseydim ben bunu böyle yazardım. Yani şu aradaki bir satır boşluğu bırakırdım. Bunları böyle yazmazdım. Bunu böyle yazdığımda işte buradaki kodlar on üçüncü pini açıp kapatıyor bir saniye aralıkla. Buradaki kodlar on ikinci pini açıp kapatıyor bir saniye aralıklarla. Yani bu birazcık kodun okunabilirliğini benim açımdan arttırdığı için böyle yapmayı tercih ederdim. Bu kişiden kişiye farklılık gösterebilir ya da çalıştığınız ekipte veya şirkette uyulması gereken kodlama standartları olabilir. Evet, kodlamanın da bir standardı vardır ve büyük firmalarda, kalabalık ekiplerde büyük projeler yazılırken Bu standartlara uyulur. Yani buradaki white space'lerin nasıl kullanılacağı ya da işte kodunuzdaki fonksiyonların nasıl tanımlanacağı ya da işte buradaki süslü parantez burada mı dursun yoksa burada mı dursun? İşte bunun bir tarzı var, bunun bir tarzı var. Ya da projedeki kod dosyalarının isimlendirmeleri nasıl yapılacağına kadar detaylı bir şekilde bazı standartlar belirlenir ki bu sayede projenin okunabilirliği artsın. Personel giriş çıkışlarında yeni gelen personel hızlı bir şekilde adapte olabilsin, o projeyi hızlı anlayabilsin ya da farklı farklı insanlar tarafından yazılmış kodlar tek bir bütün halinde olabilsin diye bazı standartlar vardır. O standartlarda da bu bahsettiğim white space'lerin tamamı tanımlanmıştır. Ama şu anda bizim uyduğumuz özel bir standart yok. Eğitimimizin başında bu bizim için biraz yük olurdu. İlerleyen videolarda sizlere bu kültürden bahsedeceğim. Ama şu anda anlattığım kadarını bilmeniz yeterli. Bir de her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler ya. Yani herkes öyle büyük ekiplerle büyük projeler çalışacak diye bir şey yok. Bireysel de büyük faaliyetler gerçekleştirebilirsiniz. Burada kendi tarzınızı zaman içerisinde oluşturursunuz zaten. Size bir trik bilgi göstereyim. Ben genelde bu boşlukları böyle elimle tek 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 ayarlamaya çalışmıyorum. Nasıl yapıyorum? Kodu yazarken ara ara C T R L artı T tuş kombinasyonuna basarak kodun otomatik bir şekilde hizalanmasını sağlıyorum. Ve bu hizalama benim için genelde yeterli oluyor. Mesela siz bakın bu girintileri böyle arttırın, azaltın. C T R L artı T yaptığınızda Arduino yine onu hizaya alacaktır. Bu hizalama genelde benim için yeterli oluyor. Satır boşlukları veya normal boşluklarda ekstra bir ihtiyacım olursa onu da kendim yapıyorum. Bir diğer syntax konusuysa yorum satırları. Yorum satırları yine white space'te olduğu gibi derleyici tarafından dikkate alınmazlar. Kullanım olaraksa iki şekilde olabilirler. Birincisi çift slash, diğeri ise slash yıldızla başlayıp yıldız slash'la biten büyük metinler halinde olabilir. İkisine de örnek verelim. Mesela işte kod yazarken buraya kodu okuyan başka kişilere bilgi verebilirsiniz. İşte bu satır on üçüncü pini açar. İşte mesela buraya gelelim. Bu satır bir saniye bekletir gibi. Tabii böyle yazınca çok basit oluyor ama karmaşık projelerde bu kod satırları inanılmaz derecede önemlidir. Ya da işte mesela projenin başına projeyle alakalı bazı fikirler verebilirsiniz. Bilmem ne kütüphanesinin bilmem ne versiyonu kullanılmıştır. Mesela bu çok önemli bir konu. Mesela bazen bir proje yaparken bir kütüphane kullanıyorsunuz. Sallıyorum bir nokta sıfır nokta dört. E, proje çalışıyor. Projeyi rafa kaldırıyorsunuz. Yıllar sonra projede bir geliştirme yapacaksınız. O kütüphaneyi internette arıyorsunuz. İşte bir nokta iki nokta yedi olmuş mesela sürüm. Kütüphane çok değişmiş. Eski yazdığınız kodlar çalışmıyor. İşte o zaman zamanında böyle bir yorum satırı koymuş olursanız oraya, işte bilmem ne kütüphanesi bilmem ne versiyonu kullanılmıştır diye, o kütüphane versiyonu hızlı bir şekilde kodunuzda gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Böyle çok kıymetli bilgileri yorum satırı olarak belirtebilirsiniz. Ya da mesela ne yapabiliriz? İşte kodun başına tanımlama bloğu koyabiliriz. İşte bu kod robo doksan nokta com tarafından Yazılmıştır. İşte versiyon bir nokta sıfır sıfır gibi ya da işte kodu geliştiren kişi Ömer Faruk Uçar. İşte buraya Ömer Faruk Uçar'ın GitHub hesabını veya diğer iletişim bilgilerini koyabilirsiniz. Yani yorum satırları kısaca koda, kodun çalışmasını etkilemeyecek bilgileri eklemek için kullanabileceğiniz etkili bir araçtır. Bir diğer syntax konusuysa parantezler. Parantezleri gördüğünüz gibi kodlama esnasında pek çok kez kullanabiliyoruz. Normal parantezlerden bahsedecek olursak, normal parantezler fonksiyonlara parametre vermek amacıyla kullanılıyorlar. Bakın burada gördüğünüz gibi işte void loop aslında parametre almayan bir fonksiyon. O yüzden onun parantezinin arası boş. Ama bakın digital write bir parametre almış. Daha doğrusu iki parametre almış ve bu parametreler parantezle belirtiliyor. Ya da işte delay tek parametre alan bir fonksiyon olarak da çalışabiliyormuş. O yüzden bunu tek parametre almış. Yani bir fonksiyona parametre verirken parantezleri kullanıyoruz. Bazen eğitimlerde bu parantezlerin önemini anlayamayan kişiler tarafından şöyle kullanımlarda görebiliyorum. Normal parantezleri az önce söylediğim gibi fonksiyonlara parametre vermek için kullanılırken süslü parantezleri ise kod bloklarını oluşturmak için kullanıyoruz. Yani herhangi bir kod parçasının bir fonksiyona ya da ilerleyen videolarda göreceğimiz bir şartlı ifadeye, bir döngüye ait olduğunu göstermek için normal parantez değil, süslü parantez kullanırız. Normal parantezleri ise fonksiyonlara parametre vermek amacıyla kullanıyoruz. Bu parantezler birbirine karışmasın. Hatta ilerleyen videoları göreceksiniz. Köşeli parantezleri dahi kullandığımız anlar olacak. Bu parantezleri aynı zamanda matematiksel işlemlerde öncelik belirtmek için de kullanabilirsiniz. Mesela delay yerine buraya on çarpı parantez içinde on artı kırk yazarsanız mesela burada ne kadarlık bir bekleme yapılacaktır? Önce Arduino burada on ile kırkı toplar. elliyi bulur. Çünkü parantez olduğu için önceliği oraya verir. Daha sonra on çarpı elliden buraya toplam beş yüz milisaniyelik bir gecikme oluşturur. Yani parantezleri bu şekilde matematiksel öncelik olarak da kullanabiliyoruz.